Ve hakikaten canım yanarak Gebze Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Siz bugün Cuma'ya gittiniz ya. Ya Cuma'ya gittiniz kardeşim. Senin yetkin ve etkin altındaki rehabilitasyon merkezinde iğne, şırınga ile bebek kediler, bebek köpekler. Ya arkadaşlar ya, yani bu nasıl bir vicdandır? Hangi dinin mensubusunuz arkadaşlar? Hangi dinin mensubusunuz siz ya? Sizin inandığınız Allah hangi Allah ya? Bizimkiyle aynı olamaz. Aynı olamaz Allah aşkına. Bak, bağırmıyorum, çağırmıyorum, sakin sakin söylüyorum. Nasıl bir vicdan bunu yapıp arkasından da gidip Allah'a yakaran avucunu açıp dua eder ya? Nasıl arkadaşlar? Siz nereden çıktınız ya bu toplumda? Ondan sonra kız çocukları için cümle kuracaksınız. Sonra toplumdaki şiddet için cümle kuracaksınız. O köpekleri gözünü kırpmadan öldüren herkes senin çoluğunu, çocuğunu, evladını, yurdunu, yuvanı keser. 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 Siz nasıl insanlarsınız ya? Siz nasıl insan mısınız ya da? Ne yapıyorsunuz ya? Ya nedir? Amacınız nedir? Kimin kraldan çok kralcılığı bu? Kime yalanmak için yapıyorsunuz? Ne olacaksın bundan sonra? Vekil olsan ne olur ki sen insan olmadıktan sonra? Hani bu nasıl bir şeydir ya? Bu kimsiniz arkadaş? Kimsiniz? Hangi sıfatla ya? Yaradılanı severiz, yaradandan ötürü yaradılan. Bu köpekleri kim yarattı da? Kim yarattı abi? Ya insanlar, hayvanlar, hiç kıymeti yok hiç kimsenin hiçbir şeyin ya. Siz nasıl bir dünya yarattınız arkadaş? Ya kimsiniz? Hakikaten kimsiniz? İnsan gibi söylüyorsunuz, anlaşılmıyor. Şimdi o meclis komisyonunda çıkıp da ötanazi hakkı diyen o o vekille soruyorum. O hangi partiden olduğu önemli değil. Ya sen çoluğuna çocuğuna bir şey demem. Aynı acıları çekerek yaşamın sonlansın. Allah çoluğun çocuğunu korusun. Sen bunun sebebi olanlardan biri olarak aynı acıları çeke çeke bu hayata ve veda et. Ve Allah cennetinde bizi karşılaştırmayacak eminim. Çünkü senin gibiler o cennete girecekse ben istemiyorum. Ya olacak iş değil ya. Yani neye üzüleceğimizi şaşırdık. Kızlara, çocuklara mı üzülelim? Bu, bu nasıl bir toplum ya? Bu nedir ya? Bu nasıl?